Arkadaşlar hep arkaya. Şuraya hep arkaya alalım.
Buyurun efendim.
Buraya hep arkaya al.
Tamam. Buyurun efendim.
Ben
Arkadaşlar bir saniye.
herkese teşekkür etmek istiyorum ilk önce. Burada az geldi. Ayağını sağlık. Benim Türkçe biraz bozuk. Ama artık hikaye biliyorsunuz. Ahmet burası hepimizin oğlu oldu. Ahmet Of çok seviyordu. Biz burada çok baya baya tatil yaptık. Çok güzel hatırası var. Burada gelmek çok zor bizim için. Ama aynı zamanda sizinle orta yani beraber olmak yani büyük bir onur bizim için.
Biraz sessiz olabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum.
Acımız çok büyük, mücadelemiz de çok büyük. Yani dolayısıyla daha tam acıyı yaşayamadan mücadeleye girdik biliyorsunuz. Omuzumda o kadar büyük yükler var ki ama asla hiçbir zaman durmayacağımı çocuklar için bunu ifade etmiştim. Bu sabah da başka bir elim haberi aldım. Arkadaşı, çok yakın bir arkadaşı Efe denizde boğularak vefat etmiş. İki melek inşallah kavuşmuşlardır. Ahmet Of'u çok seviyordu. Biz her yaz geliyorduk buraya. Öyle Antalya, Bodrum tatil köylerine gitmeyi tercih etmezdi Ahmet. Of hayatını severdi. Gelirdi burada 2 ay kalırdı. Burada her yerde bizim anımız var Ahmet'le. Ben inanır mısınız ilk defa bugün öğlen kuymak yedim. İlk defa. Ne diyebilirim? En çok sizden büyük destek, hani sosyal medyada tabii ki de arkamdasınız ama 2 Ekim'de binin otobüslere gelin İstanbul'a. Başka bir şey istemiyorum. Bu kadar. Sağ olun.
Ailenin mücadelesi sadece Ahmet için değil. Ahmetler için, sizlerin çocukları için. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuya duyarlılığından dolayı, daha sonra iyi ki Trabzonlu ve Ofluyuz. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Sayın Of Belediye Başkanımızın Duyarlılıkları, incelikleri, aileye gösterdikleri ilgi, alaka bizleri son derece mutlu etmiştir. Gazze'deki çocuklar da bizim çocuklarımız, Ahmet de bizim çocuğumuz, Eren Bülbül de bizim çocuğumuz. Mücadele çocuklarımızı sokağa gönderdiğimiz gibi evimize gelmesi, tekrar sağ salim gelebilmesi içindir. Yoksa bu ailenin tek başına kendisi için verdiği mücadele değil. Emin olun sizler için de veriyor bu mücadeleyi. Dünyada şunu istiyoruz. En kutsal varlıklar bana sorarsanız dünyada kadın ve çocuklardır. Her kadın anadır. Dinimiz cenneti bile anaların ayakları altında vermiştir. Her çocuk da melektir. Meleklere ve analara kıyan eller kırılsın. Onların kıyılmadığı bir dünya istiyoruz. Hepsi bu kadar.
Evet Sayın Başkan.
Ben bir kere daha acılı ailenin acısını paylaşma adına burada olan herkese, bütün hemşerilerime hem aile adına hem şahsım adına teşekkür ediyorum. Nurettin abi aslında çok güzel özetledi. Annelere ve meleklere kıyılması. Ama dünya böyle bir dünya. Dünya acımasız bir dünya. Dünyada kötüler de var, iyiler de var. Ama iyilerin mutlaka kazanacağı ve inşallah acıların son bulacağı bir dünyayı hepimiz özlemle bekliyoruz. Gözümüzün önünde Gazze'de belki on binlerce çocuk katlediliyor ama dünya sessizliğini korumaya devam ediyor. Bir takım belki bireysel, belki toplumsal kınamaların dışında dünyanın bu iş için çok da çaba harcamadığına şahit oluyoruz. Ahmet bizim evladımızdı. İşte gözyaşı değil, umut büyüsü. Bir tanesinde de Oflular Ahmet'e sahip çıkıyor yazıyordu. Biz de bu manada Ahmet'imizin anısını yaşatmak üzere bir sokağa onun adını verdik. İnşallah Ahmet sadece ailesinin değil, Of'un evladı, bizim evladımız. Acısı yüreğimizde tazeliğini koruyacak. Umuyorum ve temenni ediyorum ki artık çocuk ölümleri, kadın ölümleri son bulsun. Bu manada böylesine güzel bir destekle bu akşam bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Özellikle Cumhurbaşkanımızın aileye sahip çıkmış olması, adli makamların bu konuda harekete geçirilmiş olması, temenni ediyorum adalet yerini bulacak. Suçlular bu dünyada da ahirette de cezasını çekecektir. Aileye bir kez daha başsağlığı diliyorum.
Efe'yi şimdi ben de öğrendim Yasemin'den. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Hem onu, hem ailesini, hem burada bulunan bütün değerli hemşerileri, velhasılı hepimizi Rabbim cennetinde buluştursun inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum. Şöyle kısa bir yürüyüşle caddeyi baştan sona aydınlatarak Terminal Camisi'nin orada da son bir fotoğrafla bu akşamki yürüyüşümüz inşallah son bulacak. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar, herkes flaşları açabilir mi? Sessiz bir şekilde.
Evet arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Son söz, son söz. Kabil, katil, Habil, mazlum. Kibir haram, vakur helal. İkisi de insan huyu. Kabil katil, Habil mazlum. İkisi de insan soyu.
Cennet ve cehennem ikisi de hak ama ikisi de yolun sonu. Rabbim hepimizi, evlatlarımızı, kıyamete kadar gelecek tüm neslimizi güzel huylu olanlardan eylesin inşallah. Rabbim hepimizi iyi insanlardan eylesin inşallah. Rabbim hepimizin de sonunu cennet eylesin inşallah. Ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ahmet ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ahmet ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ahmet ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ahmet ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Ahmet ölmedi.